Gel.
Efendim, ürünlerin tamamını kamyona yükledim, yolladım.
Ha? İşim bu. Yapacaksın elbet. Babayına mı çalışıyorsun burada? Zam için gelirsen bu gece çekiliş var. Yarın bakarız.
Patron, zam için gelmedim, izin için geldim. Yarın bayram. Bugün erken çıkabilir miyim?
Şuna bak lan. Bayram bizim neyimize? Bu gece ürünler gelecek. Sabaha kadar buradasın. Ürünler ortada mı kalsın?
Peki, beklerim.
Alo. Sen misin? Aa, aşk olsun. Kurbanlıkları unutur muyum? Şekerleri tatlıları sipariş ettim. Geçerken alacağım. Sen ne yaptın? Hazırlıklar tamam mı? İyi iyi, aman bak misafirlerime aç olmayalım ha. Hediyeler hazır canım bu arada. Bayramın ikinci günü misafirleri atlatıp Antalya'ya tatile gideriz. Bayramın tadını çıkaralım canım. Tamam hadi güle güle. Ne bakıyorsun öyle? Ben çıkıyorum. Buraları iyice temizle.
Patron haklı. Bayram bizim neyimize? Bayram patronun hakkı.